Merhaba. Bugün sizlere Dayzip marka ürünlerimizin yüz analiz özelliği hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Yüz analizin yüz algılama özelliğinden farkı şu şekildedir. Kameranın gördüğü yüzü modelleyerek yüz şeklinin haritasını oluşturur ve sisteme kaydeder. Bu özellik ile canlı izlemede ve kayıt izlemede kişi tespitini kolaylıkla yapabilirsiniz. Kullanım yerleri: kartlı geçiş sistemi kullandığınız her yerde bu özelliği kullanabilirsiniz. Fabrikalarda, üniversitelerde, polis merkezlerinde veya A V M'lerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi kısa bir tanıtım videosu çekelim. Mobil uygulama üzerinden kayıtlara ulaşmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Şimdi Dayzip uygulamamızı açalım. Cihazımızı seçelim. Analiz butonuna basalım. Bu kısımda yeni personel ekleyebilir, resme göre arayabilir, ada göre arayabilir, hepsini arayabilir veya grup bilgisini düzenleyebiliriz. Yeni personel ekleyelim. Personel resmini çekebiliriz veya galeriden seçebiliriz. Galeriden personel seçelim. Bilgilerini giriş yapalım. Grup bilgisi kısmından izinli veya izinsiz olarak seçebiliriz. Yeni yüzü kaydedelim. Şimdi resme göre arama yapalım. Kişi resmini çekebiliriz veya aynı şekilde galeriden seçebiliriz. Galeriden seçelim. Başlangıç zamanını belirtelim. Aramaya başlayalım. Burada benzerlik durumunu ve kayıt bilgilerini görebilirsiniz. İstediğiniz kaydı seçip izleyebilirsiniz. Slide şeklinde oynatabilirsiniz. Geri dönüp başka zamanı açabilir veya başka tarihi de açabilirsiniz. Kameraya bakmanıza gerek yok. Kamera sizi görmesi yeterli.
Diğer yöntem ada göre arama. Daha önce kaydettiğimiz ismi yazarak aratabiliriz. İstediğimiz kaydı buradan izleyebiliriz. Diğer yöntem hepsini ara. Tüm yüz kayıtlarını aratabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.